Cumhurbaşkanı da aday olsa Beşiktaş'tan ee, CHP'nin herhangi bir adayı mümkün değil kazanır. Ben sağ görüşlüyüm ama CHP'nin elinden alamaz burasını. Mümkün değil. Beşiktaş'ta AK Parti alırsa Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta kalmaz. Medyaskop Millet İttifakı'nın kalelerini gezmeye devam ediyor. 31 Mart yerel seçimlerinde CHP'nin %73, MHP'nin %16, İYİ Parti'nin ise yaklaşık %7 oy aldığı Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'ı Millet İttifakı'nın kalesi olarak görüyor musunuz? Görüyoruz. Şöyle, geçtiğimiz seçimlerde İBB Büyükşehir seçimlerinde %84.90 oy aldı burada Sayın Ekrem İmamoğlu. Dolayısıyla Beşiktaş İstanbul rekoru da kırdı bu manada. Millet İttifakı'nın kalesidir. Beşiktaş'ın Millet İttifakı'nın kalesi olarak görüyorum şöyle. Tabii ki Beşiktaş'ın daha önceki e, yerel tercihlerine baktığımız zaman da e, bugünkü e, yani Cumhuriyet Halk Partisinin e, olması e, yaklaşık bir 20 yıl öncesine dayanıyor. Daha önceden ana anavatan partisinin de e, çok kez burada seçim kazandığını biliyoruz. E, Beşiktaş karma aslında bir seçmenden oluşuyor ama 2001 e, yılından sonra oluşan e, kutuplaşma ile beraber kendisini e, bugünkü e, siyasi rolü çizdi. E, doğal olarak bugün Millet İttifakı'nın içerisindeki partilere baktığımızda evet Beşiktaş Millet İttifakı'ndan yana oy kullanmış. Her taraf yıkılsın Beşiktaş yıkılmaz o Siz ne söylüyorsunuz? Biraz e, CHP'ye yakın görüşlerimiz var. Benim de öyle olması kaydıyla. Onun için CHP'ye oy veriyoruz ve CHP'li burası. Yani Beşiktaş gibi bir ilçenin e, MHP'nin kazanma ihtimali e, yoktur. Yani burayı bir, e, bu, bu şekilde bir, bir e, diyelim ideoloji partisinin kazanma imkanı yoktur. Bayram bayram bayram. Kim memnun? Kim memnun? Hadi bana çocuklarım, torunlarım, koltuk Allah memnun canım kızım söylesene. Çok pahalı. Çok pahalı. Felaket hiç ömrümde görmedim yani böyle bir zam. Felaket pahalı. Patlıcan 32 lira. Düşünebiliyor musunuz? Beşiktaş'ta 4250 lirayla memnun edebileceği bir seçmen kitlesi yoktur AK Parti'nin. Cumhur İttifakı'nın evlere zarfla para dağıtsa buradaki alabileceği oy belli bir noktadır. Onun üzerine çok çıkabileceğine kanaatim yok. 4250 e, asgari ücretli maaş alacaklar. Ama bugünden yani Şubat ayındayız. Ocak ayının ilk faturaları geldi. Şubat ayında gelecek faturalar 4250 değil 5250 olsa da bir işe yaramadığını yani asgari ücretle çalışana bir fayda getirmediğini çalışanlar farkına varacaktır. Dolayısıyla burada Beşiktaş'ta asgari ücret farkının o anlamında AK Parti'ye getir, Cumhur İttifakı'na getireceği bir şey yok. Çok kötü. İnanın bir şeyler aldım. Şimdi fiyatlara bakarak, inceleyerek aldım. Ben emekli oldum. Çok kötü insanlar. Ne bileyim, hiç hoş değil. Düşecek diye. Şimdi şeyi bekliyor herkes. Bu ay fatura ne gelecek? Ne gelecek? Sana karşıla Oturduğumda yaptığın sohbet o. Bakkala gidiyorum, bakkaldan alışveriş yapıyorum. Ahmet abi yazdı sana diyorum, eski usul, yazıyor. Aybaşı geldiği zaman da gidiyorum, paramı ödüyorum. Recep'te bir şey kalmıyor. Niye? Çünkü e, aybaşında 120 liraya aldığım yağ bugün 135 lira. Bir ay içerisinde 15 lira artmış, yani %10 artmış. Vallahi elektrik, doğalgaz berbat etti bizi. Bir biber 25 milyon, bir patlıcan 30 milyon olsa bu halk nasıl edecek? Keşke zam verilmeseydi bu, bize zam de zam verilmeseydi bu şeyler yapılmasaydı. Kemal Kılıçdaroğlu'ya yapılan hareket Kemal Kılıçdaroğlu ile alakalı bir şey değildi. Yani herhangi bir siyasi ile alakalı bir şeydi. Bir çocuğun siyasi bir propagandaya alet edilmesi... Bir mitingde dedesi yaşında bir insana hakaret etmesi, hangi siyasi parti lideri olursa olsun, hangi siyasetçi olursa olsun kabul edilebilir bir şey değildir. Kaybettiler, çok kaybettiler onu. Kendisi için bir laf söylense hapse attırıyorlar. Ama başkaları için söylensin şey yapıyorlar. Adamı dövmeye kalktılar, bir ceza almadı adam Öldürecektiler neredeyse. Bir insanı sevmiyor olsanız, o insana o küfürlü bu sözleri, hiç kimseye söylememesi lazım ki hele hele Kemal Kılıçdaroğlu çok düzgün bir insan. Ee, söyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylenenleri televizyonda duyduğumuzda insan gerçekten üzülüyor. Ama e, bir çocuğun öyle o kelimeleri kullandırması e, baştakilerin büyük hatası. O ona oy getirmez, oy kaybettirir.